Güzel bir dil, çok güçlü bir dil diyoruz. Fakat bunlar çok öznel yargılar. Yani havada kalıyor, boşlukta kalıyor. Birisine göre güzel olan bir şey başkasına göre güzel olmuyor. Dolayısıyla biz Türkçeyi neden güzel, Türkçe neden güzel, Türkçe neden güçlü, Türkçe neden geliştirilmeli, neden Türkçeyi bırakmamalıyız? Bunu aslında daha bilimsel yollarla anlatmamız gerekiyor. Varyantıdır ki bugün dünyada pek çok Türk dili varyantı var. Dolayısıyla aslında bugünün kabul edilmesi Türk dili ailesini bir bütün olarak kabul edildiği anlamına geliyor. Çünkü bundan önce Türkçe ayrı bir grup, diğer diller ayrı ayrı gruplar olarak ele alınıyordu. Fakat küçük Türk dilleri var arkadaşlar. Bunların bir kısmı içinde bulunduğumuz yüzyılda öldü. Mesela Karay Türkçesi. Karay Türkçesi. Karaylar Yahudi Türklerdi. Çok küçük bir topluluktu. Kırım'da, Polonya'da, Litvanya'da yaşıyorlardı. Küçük bir topluluktu. İçinde bulunduğumuz yüzyılda Karayca öldü. Son konuşuru 2000'lerin başında vefat etti. Dolayısıyla bir dil, Türkçenin bir dili gözlerimizin önünde kayboldu. Sadece Karayca'yla sınırlı değil, Fuyu Kırgızcası diye bir Türkçe. Bakın biz bir ağlamak eylemini bile ne kadar farklı şekilde ifade ediyoruz. Bunları geçelim. Bunların dışında bir de bizim deyimlerimiz var. Mesela diyoruz ki gözyaşı dökmek. Ağlamak için. Gözünden kan damlamak diyoruz. Bunların hepsinin arasında o kadar büyük fark var ki, ama kimin için var? Bu Türkçe konuşanlar için var. Bunları başka bir dil konuşuruna anlatamazsınız bu kelimeleri. Şimdi ben size söylediğimde kafanızda belirdi değil mi bu ağlama modelleri? İşte bağırarak ağlamak, içten ağlamak, çok ağlamak, değil mi? Ağlamamaya çalışıp ağlamak gibi. Bunların hepsi sizin zihninizde belirdi. Neden? Çünkü siz Türkçe konuşuyorsunuz.